Böyle
Çok
Bir de bir şey
düşünüyorum.
doğru söylüyorsun.
söylemek istiyorum ben. Müziği sadece eğlence olarak algılamamak da lazım. Yani hani söylediğimiz şarkı başka bir şey
Bu da fena. Demin hakikaten ağıt türünde bir şey söyledin ya.
Evet.
anlatıyor. Yani hani müziğin bizim ülkemizde sadece eğlence ve eller havaya olarak algılanması çok acı bir şey aslına bakarsak. Ben aslında dünkü programımı iptal etmeyebilirdim de ama öyle algılanacağını çok çok iyi bildiğim için bunu yaptım. Bugün de buradayım. Son derece duygusal şarkılarlayım ve hani eminim ki bu şarkılar bir şekilde insanların yüreğine dokunuyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. %100. Yani bu ülkede hiç kimsenin bize bu tür bir hayatı dayatmaması gerekiyor.
Evet.
Hiçbir kötülüğün bizi sindirmemesi ve susturmaması gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi Özge Hanım, gelelim Ceku'ya. Ceku şimdi hakikaten seni patlatan bir şey.
Büyüdü.
Ceku büyümüş ya. Oldu mu şimdi? Ceku niye büyüdü ya? Peki hakikaten orada bambaşka patladın ve Cem Yılmaz'ın tabii ilk işlerinden bir tanesi. Biz de Cem Yılmaz oyunculuğuyla Beyaz Perde'de karşılaştık. Onunla aynı seti paylaşmak nasıl bir şeydi? Daha o yolun başında şey yaparken, emeklerken. Sen biraz daha eskisin ona göre.
Gora daha eskiyim. Gora yani benim için zaten çok özel bir yerde. İlk sinema filmim aynı Cem'in olduğu gibi. Onunla aynı sette olmak hakikaten filmdeki gibi fantastik bir şey. Dinmek bilmeyen enerjisi ve disiplini, yani benim diyen oyuncularda <coughs> olmayan bir iç disiplini ve ortama hakim oluşu, ufacık bir şeyden hani yolunda gitmeyen ufacık bir şeyden hemen çözüm üretmesi, asla sorun çıkarmadan üretici olması özellikle onu bambaşka bir yere getiriyor.
Seni bile inandırdı Ceku olduğunu yani.
İnanılmaz bir şey. <laughs>
<laughs> Bir de
Hepimiz
Evet, her şey o ormanda.
inandırıcılık da getirdi. Değil mi?
inandık ya. Evet tabii.
Ceku ne haber?
<laughs>
Tabii canım.
<laughs>
Ama sucuk ormanları gerçekti.
Evet, gerçek miydi?
Gerçekten değil mi ya? Ama ne güzel. Keşke sucuk ormanları olsa yesek. Peki son şeyini, Salih abi sen nasıl buldun?
Hakikaten.
Cem'in son filmini izledin mi? Av zamanı değil mi?
Av mevsimi.
Av mevsimi, özür dilerim.
Aa, çok beğendim.
Muhteşem.
Çok güzel.
Müthiş.
Oradaki oyunculuğu nasıl? Ya orada ben çok tuhaf bir
Müthiş beğendim işte.
Çok.
Az önce soran işte Vanlı kardeşimize güzel bir yanıt işte bu.
şeydir. Cem ölürken millet oha diye güldü.
Evet.
Cem'in oradaki karakteri, oradaki yorumu işte iyi bir aktör olduğunun göstergesi.
Evet.
Yani alıştığımız komedyen Cem Yılmaz ama burada da bir aktör olarak farklı bir karakterde, farklı bir klişede, kimlikte bize aktör olduğunu kanıtladı.
Çok keyifli ya. Cem'i de buradan sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Evet.
Kendisini de özledik.
Çok çok.
Stüdyoya da bekliyoruz. Bu çok komik bir hikayedir. Bunu kimse bilmez. Cem Leman'da çiziyordu.
Evet.
Tilbe'yi. Ben de o zaman işte CNBC'ye yeni kurulmuş Kanal E'de ilk şey sunucularından ihtisas talk show yapıyoruz. Böyle başladık ekonomi üzerine.
Şey yoktu, konuk yok o akşam. Bizim yönetmen Ömer Faruk, o da karikatüristi. Ya dedim ne olur git şu Leman'dan arkadaşlarını getir bari. Cem'le ilk tanışmamız o. Cem ilk televizyon, çıktı televizyon şey programı da benimkisidir mesela.
Ay ne güzel ya.
Ha.
Ya ama ondan sonra birbirimizi hiç unutmadık. Ben çok da keyif duyarım. İyi ki çıkmış, iyi ki de sahnede.
Çok. Var.
Mahir, şimdi kitlelerle buluşmak tabii ki hani ne olursa olsun dizilerle oluyor.
Evet.
Yani tiyatro elbette ki yerine hiçbir şey konamayacak bir sanat. Ama hani dizilerle buluşuyorsunuz ve kitle bir dönem sonra seni seviyor ama galiba senin patlaman da bana göre, ben bir televizyon eleştirmeniyim, kötü bir eleştirmenim ama şeyle oldu abi, Elveda Rumeli ile oldu.
Estağfurullah.
Elveda Rumeli bu ülkede yapılmış en iyi işlerden bir tanesi.
Evet öyle.
Ve bu ülkede yapılan en büyük haksızlıklara maruz kaldı. Ve haksız bir şekilde bitti bence.
Evet.
Evet.
Bitmezdi. O işin daha Türkiye'ye gelişi vardı. Yapılamadı ama ne düşünüyorsun? Bir gurbette olma konusunda. Sen hakikaten gurbette bir oyuncu olarak.
Evet. Ya çok zor. Gurbette olmak çok zor. Özellikle de hani işte bir çocuğunuz varsa, evliyseniz falan iki kere zorlaşıyor. Ama Makedonya çok daha farklıydı. Yani bu İstanbul'un dışında Türkiye içerisinde bir şehirde olmak gibi değildi. Yepyeni bir kültüre adapte olmaya çalışıyorsun. Hiç anlamadığın dilde konuşuyorlar. Çok acayip bir kültürleri var. 600 sene tabii bir Osmanlı'nın hükümdarlığı olmuş bölgede. İster istemez bölgedeki insanlarda böyle bir birçoğunda antipati de oluşmuş ama bütün bunların hepsi o 2 sene içerisinde kırıldı. Müthiş bir sevgi oluştu manastırda ve biz giderken oradaki televizyonlar yayınlarında şey dediler ya işte Bitola, Bitola bizdeki manastır, Bitola ağlıyor diye programlar falan yaptılar.
Hı hı.
Çok değişik bir tecrübeydi bu. Ve hala aklıma gelir ve özlerim yani böyle. Evet bir iki sene daha yaşayabilir miyim orada? Belki zor, kaldıramam belki ama hala böyle bir gitsem, bir süre orada kalsam, bir dolaşsam diye hep aklımdan geçiyor ki.
Ya orada bir kalabalık yalnızlık içerisindeydiniz. Yani onu
Evet.
Ya.
ben çünkü gittim sete, gördüm.
Evet gelmişti.
Bana bir de minik bir rol yazmışlar, oynadım.
Evet.
Çok önemli bir roldü. Ben Oscar'a giderim diye düşünüyordum. <laughs> Emret komutanım dedim, gittim yani. <laughs> Ama olsun, yazılmış bir...
Ama biz de özlüyoruz ya. Gerçekten çok güzel.
Yani
Yani o bütün
Ya o kadar acayip şeyler oldu ki.
fena bir şey.
karakterleri özlüyoruz ya. Vallahi ya.
Salih abi o kadar acayip şeyler oldu ki şimdi müthiş bir turizm de başladı buradan o tarafa ve işte 60 yaşına gelmiş
Çok gerçek.
Ve ilk defa bu diziyi izledikten sonra, Elveda Rumeli'yi izledikten sonra gelip evini arayanlar vardı.
Ya.
Yani işte çocukken gelmişler, 6 yaşında, 7 yaşında gelip evlerini buluyorlar. Şimdi orada Makedonlar oturuyor. Onlarla tanışıyorlar, ağlıyorlar falan, böyle inanılmaz şeyler yaşanıyordu orada.
Keyifli ya, orada o izi bırakabilmek aslında
Çok.
Evet.
dizinin zaman içerisinde hakikaten çok da pozitif şeyler yaratabildiğini, pozitif izler bırakabildiğini de gördüm.
Sıkıntılı da bir ülke ekonomik olarak ve ciddi bir ekonomik katkısı da, evet, müthiş bir ekonomik katkı da sağladı oraya.
Siz manastırı yeniden yaptınız ya. Manastırı yeniden yaptınız.
Ne güzel.
Tarkan'a buradan sevgiler, bütün hocalarımıza sevgiler.
Evet, sevgiler.
Çünkü o iş, ben şeyli işleri çok severim. 3-4 yönetmenli işleri böyle. Böyle bir yerde toplanır, her gün başka biri çıkar ya sete.
Evet, evet.
O da bir insanın bayağı, bir oyuncuyu bayağı bir zenginleştiriyor değil mi? Birden fazla yönetmen.
Kesinlikle öyle. Yani bizde işte 3 tane yönetmenle çalışıyorduk biz diziyi. 3 yönetmen. Şimdi zaten yine Doğan vardı.
Serdar abi, Şahin vardı. Ha, Doğan vardı. <laughs> Şahin Doğan, bir de Serçe vardı.
Şahin ve <laughs> Doğan, Şahin görünümlü Doğan vardı.
Serçe vardı, hatırlıyor musun Serçe? Ha, <laughs> Şahin görünümlü Doğan vardı.
Tarkan abi vardı. Ki arada da yine yönetmen arkadaşlar gelip bir iki bölüm çekip gidenler de oluyordu.
Çekip gidiyorlardı. Yani
Geliyor hem burada hem orada bizimle vakit geçiriyorlar hem de diziden sahne çekip
Nöbetçi yönetmenler.
Muharrem falan filan.
gidenler de.
Ne ekipti ya?
Evet.
İnşallah tekrar bir araya gelirsiniz filan.
Şimdi Adam filmde hala o gelenek sürüyor mesela. Behzat Ç'de de yine öyle 2 yönetmen, 3 yönetmen çalışıyorlar. O çok iyi bir şey.
Tantaranam. Şimdi bak, Zülfiyar'e dokundun.
Ne güzel.
Ankaralı bir oyuncusun. Ankaralı bebeleri biz Behzat Ç'de görmek isteriz oyuncu olarak.
Aa, <laughs>
Geldi
<laughs>
Ankaralı bebeleri.
mi öyle bir şey? Hiç teklif geldi mi Behzat Ç'den?
Evet, ya başlangıcında, dizinin başlangıcında zaten Serdar abi de Tarkan abi de çok eski dostlarım benim, abilerim. Başlangıcında öyle bir durum olmuştu fakat ben yeni böyle bir serüvenden çıktığım için
Hı hı.
yeni bir serüven daha ağır gelecekti bana yine şehir dışında olma durumu. Çünkü çocuk da bir yandan büyüyor. O yüzden olmadı.
Canın sağ olsun.
Evet.
Bekleriz. Bunun daha yeni sezonu var.
<laughs>
Bekleriz, olur o iş. Ya Betül'cüm, mesela bu oyunculukta hani bir değişim, yeni bir travma aslında. Hani şey, eski bir travmadan çıkıp yeni bir travmaya girmek falan filan. Bu albümler arası o 2 yıllık şeylerde insan ne tür şeyler yaşıyor yani yorumcular?
Tabii ki oluyor. Ben o 2 yılı mesela hani konserler dışında, verdiğim konserler dışında çok böyle aslında sıkıntılı geçirdim. Çünkü kendimle ilgili <laughs> bir takım çözmem gereken şeyler var.
Bildiğin sivilce yapmışsın ya 2 senede.
Ya evet yani.
<laughs> Canım ya.
<laughs> Sorma. Valla nedenini bilemiyorum ama hani bir haftadır böyle yüzüm. Düzelecek diye bekliyorum.
Geçmiş olsun ama yakışmış. Hala bak
Bence gayet iyi.
<laughs>
Yani
Sıcaklardan.
Evet,
Belgin Doruk gibi
inatla tekrar ediyorum.
sen onu koru bence.
yani. Belgin
İnatla.
Bunu
Doruk gibi.
Evet.
koruyayım değil mi? Yani hani tabii ki bir de bir hikaye olması gerekiyor albümlerin bir hikayesi olması gerekiyor. Hani tiraj, satış derdiniz yoksa, hani insanlara bir şeyler vermek istiyorsanız. Ben biraz hikaye biriktirdim. Bu albümde de benim hikayem söz konusu. Yani Sezen Aksu'nun yazdığı az önce okuduğum Üşüdüm şarkısında da aslında bir parça kendimden izler var. Bir parça değil, tamamen kendimden izler var. Ki o şarkı Sezen Aksu için de çok önemli bir şarkı.
Hı hı.
Bana teslim ederken de lütfen buna çok dokunarak söylemeni istiyorum diye özellikle rica etti. Ben 3 ay uğraştım mesela. Aranjörümüz Emirhan Cengiz bu gece de bize eşlik ediyor.
3 ay uğraştım şarkıyı okuyabilmek için gerçekten yani benim girip bir şarkıyı okumam çok zor bir şey değil ama bir türlü dokunduğumu hissedemedim yani o notalara ruhumu verebildiğimi hissedemedim falan derken bir gece yarısı yüzlerce okumadan sonra hadi ben tekrar okumak istiyorum dedim ve hayatım boyunca iki kere görebildiğim dedem sanki yanımdaydı ben şarkıyı okurken. Yani ben bu şarkıyı dedeme söyledim yani. O için benim için çok özel bir şarkıdır. Bütün albüm de öyle.
Çok keyifli ya, bu hassas bir duygusallık.
Albüm mesela Hop Dedik diye çok enerjik bir şarkıyla bir giriş yaptık.
O kime geldi efendim? O hangi sevgide kavuşan...
<laughs> O da mesela o dönem hop dedik dediğim bir sürü insan vardı etrafta, boş konuşan, alavere dalavere çeviren vesaire.
Ha.
Onlara söyledim. Yani enerjik bir şarkı ama derdi olan bir şarkıydı. Yine Sezen Aksu.
Üzerlerine aldı mı bu yaptığın arkadaşlar? Evet, bizim için yapmış.
<laughs> Alındıklarını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi, keyifliymiş o zaman.
Yani çünkü onlara zaten o hop dedik dedikten hemen sonrasında şarkı geldi bana. Garip bir şekilde Sezen Aksu şarkılarının benim hayatımda hep bir elimden tuttuğu, yüreğimden tuttuğu anlar vardır, zamanlar vardır. Bunlar da öyle.
Sezen abla seni yakından izliyor olmalı o zaman, belki peşine bir adam. Bu kız neler yaşıyor haber verin, ona göre şarkı yapacağım.
Yani Sezen Aksu işte yani hani gerçekten hissediyor. Bu memlekette insanlar ne hissediyor onu o kadar iyi biliyor ki yani yürekten hissediyor. Çünkü biliyorum sabahın 5'inde kalkıyor, insanlarla uzun yürüyüşlerde konuşuyor. Asla bizlerden uzak yaşamıyor. O yüzden zaten <laughs> hep yüreğimize dokunuyor.
O yüzden zaten Sezen Aksu. Peki.
Evet.